Birleştirerek çantamın son uç kısmına geldim. Burada bir sıra fazla geldi. Onu hemen söktüm. Ve burada biraz şöyle kısa ip bırakarak ipimi kesiyorum. Bu şerit olan örgümün olduğu kısmı. Bakın burada son trabzan. Burada hemen şöyle bir zincir çekip kısa ipim burada kalsın. Onları en son halledeceğiz. Şimdi burada iki tane trabzan olduğu nokta iki tane sık iğne ördük. Şimdi burada zincirli olan kısma batıyorum ve buradaki son trabzana batıp burada bir tane daha sık iğne örüp bir zincir çekiyorum ve burada ipimi yeteri kadar kesip şöyle çıkarıyorum. Bu kısmı burada birleştirdik. Şimdi buradaki kısa kalan ipler sonradan gizleyeceğiz. Bunlar bizim için problem değil. Bakın şöyle gösterdiğimde eşit bir şekilde tamamlamış olduk. Çantamızı bu açıdan da görelim. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi diğer parçayı alacağız. Dediğim gibi başlangıç kısmı etek kısmıydı. Tabana bakıyordu. Bu yine bu şekilde olacak. Ve hemen buradan böyle köşedeki zincirli yapıya batıyorum noktaya. Buradaki zincirli olan kısma da batıyorum. Bu zincirli kısmı batmamızın sebebi birleştirmek için. Kısa ipimi aldım. Şuna dikkat ediyorum. Trabzan kısmı düz kısmı dışa bakacak şekilde yerleştirdim. Ve buradan başladım. Bir tane zincir çektim. Biraz da kısa ip bırakıyorum ki gizleyerek örelim. Şimdi yine bakın trabzanların olduğu başlangıç noktasına batıp iki tane sık iğne örüyoruz. Sonra sık iğne noktasına batıp karşılıklı bir tane sık iğne ile devam ediyoruz. Yani burada başladığımız gibi buradan başlamıştık. Burada başlangıcını nasıl yapmışsak aynı şekilde ikinci dikdörtgen parçayı da birleştirerek tamamlıyoruz. Şu anda birleştirmeyi tamamladık. Hemen bitişi de birlikte yapalım. Trabzan noktasına iki tane sık iğne ördükten sonra buradaki zincirli kısma batıyoruz ve buradaki son uç noktaya da batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Bu noktada ipimizi koparmayacağız. Artık ağız kısmını sık iğne noktasını öreceğiz. Burada kısa kalan ipleri de gizleyebiliriz. Sık iğne öreceğimiz için hemen kısa kalan ipleri de alıyorum. Burada bir tane sık iğne ördük. Hemen gelen ilk trabzana bir tane sık iğne örerek başlıyoruz. İki zincirlik boşluğa batarak yine iki tane sık iğne örüyoruz. Yine model aynen devam ediyor. Trabzanlı noktaya geldik. Trabzana bir tane sık iğne, bir sonraki trabzana yine sık iğne, iki zincirlik boşluğa batıp iki tane Sık iğne. Kısa ipleri gizleyebildiğimiz noktaya kadar gizleyelim. Ve burada fazla kalan ipleri de sonradan kesebiliriz. Eğer şu başlangıç noktanız çok kasarsa burada bir zincir çekip de yukarı çıkabilirsiniz. Devam edelim. Trabzanlara bir kez batıp sık iğne, iki zincirlik boşluğa da yine iki tane sık iğne örerek hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Buradaki bizim için dönüş önemli. Bakın burada yine kısa iplerimiz var. Bunları sıkılayarak gizleyeceğiz. Şimdi trabzan noktası var. En son bu noktaya batıyoruz. Burada şu sık iğneleri şöyle düzleyelim. Hemen bu sık iğneyi battığımız noktaya batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Ve şu noktada şu sık iğnenin olduğu noktayı şöyle arka arkaya getirip bu son noktaya batıp tam bir köşe uç noktaya bir kez daha batmış oluyoruz. Bir tane sık iğne. Sonra hemen buradaki trabzana batıyoruz. Bir tane sık iğne. Dönüşü bu şekilde sağlamış olduk. Hemen dibine batıp trabzanın sık iğne ördük. Zincirli noktaya battık. Yine battığımız aynı noktaya. Sonra trabzana batıp devam ediyoruz. İki zincirlik boşluğa iki tane sık iğne. Bu arada kısa kalan ipleri de gizliyorum. Eğer güzel durmazsa sizler örgüye gizleyip iplerinizi de kesebilirsiniz. Ama sık iğne olduğu için hiç belli olmayacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Dönüşü de bu şekilde sağlayıp başladığımız noktaya tekrar geliyoruz. Evet, burada sıramızın sonuna geldik. Şuradaki kenar sık iğnesinin olduğu noktaya da bir tane sık iğne yapacağım. Ve burada artık birleştirme yapıp bitireceğim çantamı örmeyi. Eğer sizler hazır elinizde kulp yoksa ve aynı iple kulp yapmak istiyorsanız eğer burada yine sık iğne örmeye devam edersiniz. Bu ön kısma geldiğinizde de yeteri kadar sık iğne ördükten sonra zincir çekip tekrar sık iğne örerek karşı tarafta da yine aynı şekilde ne kadar istiyorsanız kulpunuzun uzunluğunu o kadar zincir çekerek bir sıra daha zincirin üzerine, yani zincirde kulp kısmını yaptıktan sonra bir sıra daha, yani üçüncü sıra sık iğneyi de örüp ilk sırayı bitirirsiniz. Bir de kulpun iç kısmından bir sıra sık iğne ördüğünüzde çok güzel bir kulp elde etmiş olursunuz. Eğer örmeyle ipinizle örmeye devam edecekseniz eğer kulpunuzu, ama ben burada hazır bir kulp kullanacağım için burada hemen şöyle ipimi yeteri kadar kesiyorum ve artık ipimi şöyle kenara alıyorum. Burada ipimi çıkardım. Hemen şu ilk başladığım sık iğnenin olduğu noktadan ipimi geçiriyorum. Tekrar ipin geldiği noktadan ipimin ucunu aşağı doğru alıyorum. Burada ipimi artık gizleyeceğim. Şöyle uygun boşluklardan geçirerek ipimi gizliyorum.
Bu ara kısımlardan çok rahatlıkla ipinizi gizleyebilirsiniz. Bu şekilde çantamızı bitirmiş olduk. Şimdi artık kulp kısmına geçeceğiz. Şöyle çantamıza bakalım. Oldukça güzel oluyor. Bakın çok derin. Hemen ölçülerini de söylemek istiyorum bu arada. Parçaların başta ölçüsünü vermemiştim ama şimdi bu haliyle hemen ölçülerini söyleyeceğim. Kenar birleştirme noktasıyla birlikte çantamız eni 45 santim. Çantamızın boyu taban hariç boyu 35 santim. Şöyle kenar ve tabanının enini de söylemek gerekirse 13 santimde kenar kısmı ve taban kısmı olmuş oluyor. Oldukça şık ve güzel oldu. İpiyle de kulp yapabilirsiniz. Eğer çok merak ederseniz istenirse de yine örgü kulp haliyle de farklı ölçülerde yine bu çantadan çalışabiliriz. Şimdi ben elimde şöyle hazır kulplarım vardı. Bunları kullanacağım. Kulplarımın ucunda deri kulplar kullanacağım. Böyle delikler var. Bu delikler sayesinde çantama monte edeceğim. Ben bunları bir Ankara ziyaretimde almıştım. Gerçek deri olarak satılıyordu ve çifti 14 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunları çantama monte edeceğim. Öncelikle şöyle dikeceğim iğnelerimi göstermek istiyorum. Elimde böyle bir plastik iğne vardı ama şu boşlukları çok küçük olduğu için bu arka kısmından geçmedi. Bunun için ucu pot olan etamin iğnesi kullanacağım. Arka kısmı, ip geçeceği kısmı geniş olan bir etamin iğnesi kullanacağım. Burada hemen ipimi alıyorum. Hızlı bir şekilde iğneme ipimi takıyorum. Şöyle birazcık bırakacağım. İpimi kesiyorum. Uçlarını düğümlemeden dikme yapacağım. Burada önemli olan bunu muntazam bir şekilde karşılıklı eşit bir şekilde yerleştirmek. Şimdi şöyle bakacağım. Bir trabzan noktasını sayıyorum. Sık iğne noktası ile birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 trabzan arası olsun ve 1, 2, 3. sıra olacak şekilde şöyle koyuyorum. Karşıdan da yine bakacağım. 2, 4, 6 ve 7. Şu noktaya yerleştirmiş olacağım. Gayet şu an uygun benim için. 1, 2, 3. noktaya şöyle koydum. Ucunu düğümlemedim. Uygun boşluklardan iğnemle batıyorum. Ve deri kısmına da batıp İpimi geçiriyorum. Burada düğümlemedim. Biraz kısa ip bırakacağım. Sonradan gizleyeceğim bu iplerimi. Şöyle çarpı yapmak istiyorum. Bakın boşluklara batıp. Evet, böyle iki çarpı yaparak kulpumu çantama monte etmiş oldum. Şimdi diğer noktalara da aynı işlemi uygulayarak eşit bir şekilde kulplarımı yerleştireceğim ve artık çantamı tamamlamış olacağım. Çantamızı tamamlamış olduk. Şöyle son halinde birlikte görelim. İçi oldukça derin ve kullanışlı oldu. İçerisine dilerseniz astar dikimi yapabilirsiniz. Günlük kullanım için, plaj çantası için çok çok uygun. Ölçüleri de çok güzel oldu, çok kullanışlı oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.